Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugün Piyasalar Yorumuma Midas sponsor oluyor. Siz de aşağıdaki açıklamalardaki linke tıklayarak Midas uygulamasını indirebilirsiniz ve SPK lisanslı Midas uygulamasıyla Amerikan borsaları, BIST ve TEFAS fonlarını tek platformdan alıp satabiliyorsunuz. Bugün öncelikle Borsa İstanbul'la başlayacağım. Borsa İstanbul'da 10.900'e kadar falan bir yükseliş olmasını bekliyorduk. O gerçekleşti. <clears throat> Şimdi bunun üzerinde kalıp kalamayacağı önemli. Çünkü şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada bir mum 2 günden oluşuyor ve 2 günlükte baktığımızda şu kesik kesik çizgilerin üzerine çıktığında fazla da gidemediğini görüyoruz. Yani böyle 1, 2, 3 gün falan gidip tekrar geri gelebiliyor. Eğer bu wave trend osilatörü de aşağıda gördüğünüz aşırı alım bölgesine geldiyse, şu anda mesela bu gerçekleşmiş durumda. Aşırı alım bölgesine gelmiş. 2 saatlikten bakıyorum. Aşırı alım bölgesine epey bir geçmiş görünüyor. Ve bir miktarda burada artık yorulduğunu görüyoruz yukarı doğru hareketin. Yani alım için şu anda burası uygun bir yer değildir. Ve satmak için de yükselişlerin satış fırsatı olacağını söylemiştik. Bir iki gün izleyip görmek lazım. Bakalım ne yapıyor artık, buralardan yeniden satışlar geliyor mu? Yoksa bizim bilmediğimiz bir şey var, daha da mı üzerine koyacak? Çünkü bazen Borsa İstanbul'da böyle olur. Yani bütün teknik göstergeler bağırır böyle aşırı alımdayım diye. Bir balina gelir ve bayağı almaya başlar. Böyle pek adını sanını duymadığınız ya da işte belki bir duyduğunuz ama her zaman böyle alımlarda ya da satışlarda böyle ilk sıralarda falan görmeye alışık olmadığınız bir aracı kurum birdenbire birinci sıraya geliverir alımlarda veya işte satışlarda da olabilir bu. Birinci sıraya geliverir. Ve dersiniz ya bu kurum ne oldu da birdenbire geldi falan böyle. Çünkü orada bir balina vardır ve o balinanın bildiği bizim bilmediğimiz bir durum vardır. Yani asimetrik bilgi söz konusudur ve o zaman da borsa ciddi bir yükseliş yapar. O sırada birileri çok paralar kazanabilir ve bu paralar kazanıldıktan sonra da ciddi satışlar gelebilir. Böyle şeyler olabiliyor bizim borsamızda. Çünkü bizim borsamız bir oyun yeri ve oyun teorisinin kuralları geçerli. Çünkü bu sıfır getirili bir oyun, sıfır kazançlı bir oyun. Yani birileri kazanıyorsa birileri de kaybediyor. Mesela S&P'ye baktığınızda hep yukarı giden bir şey var. Trend'e bir kere uzun süre yatırım yapmaya başlayan birisi illaki kazanıyor. Yani herkes kazanıyor. Tamam mı? Arada alıp satanlar, belki içerisinde kaybedenler falan olabiliyor ama Bizim şu anki bulunduğumuz 270 dolar zaten 1999 işte 2000 oralarda gördüğü şeyler. Yani 25 senede endekste bir değişiklik yok. O zaman bu sıfır kazançlı bir oyun. Burada da oyun olunca da oyun teorisi kuralları geçerli. O işte bizi aşıyor. Yani dolayısıyla biz sadece ucuzken alın, pahalıyken satın diyebiliyoruz. Çok riskli durumlarda şimdi olduğu gibi hiç bulaşmasanız daha iyi diyoruz. Evet. Şimdi o yüzden Amerikan borsasını öneriyoruz biz. Fakat Amerikan borsasında da şöyle bir sıkıntı var. İnsanlar diyorlar ki ben bunun vergisinin nasıl hesaplanacağını bilmiyorum. Biz de diyoruz ki bakın Midas bunun vergisinin nasıl hesaplanacağını size şöyle işte gösteriyor. Bak böyle. Tamam mı? Burada önce bir vergi matrahı diye bir şey var hesaplanan. Yani işte vergiye söz konusu olan miktar ne olacak? Sonra siz bununla kendiniz beyanname verebilirsiniz ya da işte bir muhasebeciye danışmanızda fayda var diyoruz ama siz buradaki veriyi alarak indirimleriniz varsa onları koyuyorsunuz üzerine. Nedir indirimleriniz mesela? Çocuğunuz okula gidiyor, okul taksitleri ödüyorsunuz yahut işte sağlık sigortası yaptırıyorsunuz kendinize, eşinize veya hiçbirini yaptırmadınız ama gittiniz işte hastanede bir şeyler yaptırdınız. Mesela ben geçen gün gittim hastanede muayene oldum, bir şey yaptırdım. Size fatura verelim mi dediler. Verin tabii dedim. Ben onu gelir vergisi de kullanırım beyannamede. Ve işte bakın böyle size gayet detaylı bir şekilde bunu veriyorlar görüldüğü gibi. İşte ne kadar temettü almışsınız, ne kadar nema almışsınız, ne kadar hisse senedi alım satımından kazanç yapmışsınız. Hiçbir şeye hesap yapmanıza gerek kalmıyor. Bu da zaten başka aracı kurumlara göre Midas'ın en önemli özelliği. Bu kadar yani. Aslında öyle gözünüzde büyütülecek bir mevzu olmadığını anlatmak istiyorum bu konunun. Evet. Şimdi o zaman buradan da Amerikan borsasına geçelim. Buradaki haberlerle başlayalım. Bakın birincisi şu haber çok önemli. Scott Bessent diyor ki ya bu tarım dışı istihdam verisi hakkında konuşuyor. Bu veri diyor toplanmasıyla ilgili çok ciddi bir sıkıntı vardı. Burada diyor fazla burada anket yapılıyor. Ankete katılım fazla olmayınca veri yanlış olabiliyor. Sonradan geri dönüp düzeltmek gerekiyor. Bunun temizlenmesi çok önceden yapılması gerekiyordu. Bu veri toplama metodolojisi filan bunlar da yanlış. Bunun yerine biz bu işlerden daha iyi anlayan birisini getireceğiz ve bu veriler bundan sonra daha düzgün toplanacak diyor. Bakın bu çok önemli.
Çünkü siyasi olarak bakanlar çıkan veriyi beğenmedi, adamı kovdu, işte bilmem ne, ona göre veri üretilecek falan gibi yorumladılar olayı. Hayır, burada çok ciddi bir sıkıntı olduğunu ben aylardan yıllardan beri söylüyorum. Zaten Scott Bessent da görüyor. Aslında bu işlerden anlayan herkes görebiliyor. Fakat siyasi olarak yani işte Trump'tır, kötüdür, Cumhuriyetçidir, kötüdür gibi bakanlar zaten olaya işte bu Trump kovdu zaten adam aslında işini iyi yapıyordu falan havasındalar. Değil. Burada çok büyük sıkıntı var. Bu işin çözülmesi gerekiyordu. Onlar da biz alırız maaşımızı, sallarız başımızı takılıyorlardı. Sonunda skandal patlak verdi ve Scott Bessent da el konulduğunu olaya söylemiş. Ve diyor ki yani burada çok da güzel bir şey söylemiş. Yani öyle büyük bir hata var ki diyor söz konusu olan. Şimdi diyor mesela siz Miami'den bir uçağa bindiniz ve New York'a gideceğinizi zannediyorsunuz ama Denver'a indiniz diyor. Yani bizdeki karşılığı nasıl oluyordu? Yani ne bileyim şöyle denebilir. Siz buradan Adana'dan uçağa bindiniz, İstanbul'a gidiyorum zannettiniz ama Baku'ya indiniz veya Astana'ya indiniz gibi bir şey denebilir yani. Evet, bu önemli bir şey, gelişme. Diğer taraftan haberlerde de şöyle bir şey var. İşte bugün de diyor devam eden işsizlik verisi 2021'den beri en yüksek seviyeye ulaştı. Aslında burada ölçek 1.8 diyor. Yani 1 milyon 800 binden başlıyor ve 2 milyona kadar. Dolayısıyla burada evet çok büyük bir artış var gibi görünüyor ama öyle de yani bu ölçek nedeniyle böyle gözüken bir şey. Şimdi bu Kremlin Putin-Trump zirvesi işte Zelenski'nin katılmak istemesi falan. Bakın bunlar da altın için çok önemli şeyler bence şu anda. Ve de burada Trump'ın gümrük tarifeleri devreye girmiş durumda. Biz şeye bakıyorduk Dow Jones'a ve piyasada çok da fazla takmadı diyebiliriz. Yani Dow Jones dün yükselişte kapanmıştı. Bugün de yükselişte açıldı. Beğeniyoruz. Devam diyoruz Dow Jones'ta. S&P'de de devam diyoruz. Tekrar 6400'e doğru geliyoruz. Nasdaq'ta da devam diyoruz. Tekrar orada neredeyse zirveye gelmek üzereyiz. Şimdi bakınız. Perşembe günü burada bir düşüş olmuş. Değil mi? 31 Temmuz. Şimdi bugün tekrar yerine gelmiş durumda işte. Değil mi? Tekrar yerine gelmiş durumda. Yani burada işte Çarşamba günü Powell piyasaları geldi, gerdi. Perşembe Nasdaq düştü. Üstüne Cuma günü tarım dışı istihdam verisi nedeniyle düştü. Şimdi bugün aynı yerine gelmiş durumda. Yani Nasdaq rayına oturdu. Bir hafta sürdü. Bu kadar. Yani geçen hafta söylediğimiz ya işte bu tamam Powell gerdi piyasaları ama bir iki gün sonra rayına oturur. Peki bir de üstüne tarım dışı istihdam skandal, fiyasko böyle veri geldi. Tamam bir iki gün sonra bu da üzerine ekledi, rayına oturur. İşte oturdu. Geldi. Bu kadar. Peki bu arada ne oldu? Bu arada çıkan haberlerde kurumsal yatırımcılar, yani fonlar, hedge fon da olabilir, normal fonlar, onlar satmışlar efendim. Zaten teknoloji hisseleri çok çıktı, balon oldu. Buradan satalım dediler. İşte sattılar, tekrar yerine geldi. Bana da soranlar oluyordu. Ne diyorsunuz? Akıllanmadılar diyorum. Çünkü balon olsa bile daha gidilecek yer var bence. Sonra elbette ki haklı çıkacaklar. Elbette ki patlayacak. Yani bunların hepsi yaşanacak ama bence bu sene değil. Seneye Amerika'da resesyon olmasını bekliyorum. Bu sene de belki olabilirdi ama bu sene yani başka şeyler devreye girdiği için bu işler seneye kalmış görünüyor şu anda. Daha öncesinde bir şeyler alınacak olursak sinyaller tabii ki değerlendiririz ama şu anda ben öyle bir şey görmüyorum Amerikan borsasında. Peki kriptolarda da Başkan Trump çıktı. Dedi ki artık bu kriptolar emeklilik için de alınabilir. Emeklilik için de kriptolar alınabilir ve kriptolarda güzel bir yükseliş var. Bitcoin alın diyoruz. Yani haftada bir alım önermiştik. Onlar aldıysanız tutuyorsunuz. Şu anda yeni alacaksınız. Bakın şu anda ala döndü Bitcoin günlükte. Bitcoin alın diyoruz. Ethereum alın diyoruz. Ripple alın diyoruz. Tamam mı? Bu şekilde, çünkü bu haber akışı güzel, iyi. Tekrar piyasada rayına oturuyor zaten, değil mi? Bir sıkıntı yok. Amerikan 10 yıllıklar çok da böyle şeyde yükseldi biraz ama tekrar düşmüyor. TLT yeni alım önermiyoruz diyeceğiz o konuda. Şimdi altın konusunda tekrar o eski zirvelere, yani yakın zamanda görmüş olduğu 3400 seviyelerine falan geldi ve gerilim var, siyasi gerilim var biliyorsunuz. Fakat bu Trump ve Putin bir şekilde anlaşabilirlerse bu altına da satışlar gelebilir. Bu seviyeden alım önermiyoruz.
Onu hatırlatalım. Yani gümüşten daha önceden hatırlarsınız parçalı alım önermiştik. Ama bu seviyeden yeni alım önermiyoruz altında. Gümüşte ise alın diyorduk. Bugün de alın diyoruz. Ve bakın şimdi Perşembe günü gümüş, çarşamba günü bakın gümüş şöyle sert düşmüş. Değil mi? Cuma günü, Perşembe günü de düşmüş. Yani Başkan Powell'dan sonra düşmüş. Tekrar nerede? Şu anda tekrar o hatta ki yani o çarşamba günkü seviyenin şu anda üzerinde ve yeniden yükseliş trendine girmiş durumda, ala dönmüş durumda. Neymiş? Rayına 1-2 gün sonra girer demişiz ve de girmiş, değil mi? Bu kadar. Panik yapmaya gerek yokmuş. Ama bu arada panik yapan arkadaşlarımız oldu. Gümüş aldım, zarardayım, hocam çok kötü durum bilmem ne falan oldu. Arkadaşlar, bakın her yatırım aracı herkese göre değil. Warren Buffett der ki borsa herkese göre değil. Ve ben de diyorum ki bu tip emtia, yani daha doğrusu değerli metal yatırımı herkese göre değil. Bunun adı şeytanın metali. Yani buna Amerika'da şeytanın metali diyorlar. Tabii ki şeytanın metali değil. Hepsi Allah'ın metali yani neticede. Onu şeytan bir şey yaratmadı. Ama yani bunun sebebi insanları işte bir şey olmaz dediğin noktada çıkıyor. Artık daha da çıkar, buradan çok iyi çıkar dediğin noktada da düşebiliyor. Ve hareketler çok büyük oluyor. O yüzden burada alıp tutmak ya da iyi fiyatlardan alıp biriktirmek gibi strateji geçerli. O yüzden ben bunu alırım, satarım, para kazanırım diyorsanız şeytanın metali. Ben şeytana pabucunu ters giydiririm diyen hazretler buyurun, dükkan sizin. Yoksa o zaman beni dinlemeye devam ediyorsunuz. Altın gümüş rasyosunun şöyle gelip şu 90'dan aşağı dönmesi benim için iyidir dedim. Ve benim için iyidir demek ne demek? Gümüş altına göre daha çok kazandıracak demek. O yüzden bak defalarca 24 Nisan'da da söyledik, bu altını satın, ne alalım? O zaman faize koyun ya da gümüş alın dedik. Gümüş alanlar zaten çok kârda. Bundan sonra da aynı şeyi, bundan sonra da gümüş alın altın yerine diyoruz. Ama artık faize koymanın bir anlamı kalmadı. Hem stopaj arttı hem faiz düştü. Dolayısıyla artık faizden kazanma kısmında kazanılacak fazla bir şey yok. Ama o tarihte satıp sonra ben tekrar parçalı alım yapabilirsiniz deyinceye kadar da faiz kazananlar elbette ki altınlarını daha da arttırmış oldular. Ama gümüşe geçenler asıl parayı kazandılar ve bundan sonra da kazanmaya da devam edeceklerini düşünüyorum. Çünkü Buradaki momentum yani arkadan geliyor gümüşte. Yani altın önceden bir yükseliş yapıyor. Gümüş ondan sonra takip ediyor ve takip ettiği noktada deniyor ki ya bu altın çok çıktı. Bayağı para kazandırdı. Şimdi de yükselmekte zorlanıyor. Birkaç haftadır hemen hemen aynı yerlerde. O zaman biz gümüşe bakalım. O zaman biz platine bakalım. O zaman biz paladyuma bakalım diyorlar. Onlar geriden gelip daha hızlı çıkabiliyorlar işte o zaman. Şimdi bu dediklerimizin neresindeyiz? Mesela altın çok hızlı gelip birkaç haftadır yerinde saydı mı? O zaman demek ki gümüşe devam. Yarın bir değerlendirmem olmayacak ve bugünlük de bu kadar.